Tamam Fırat, bekliyorum.
Baran. Oğlum konuşalım mı?
Zamanla öfkeleri dinecek Kudret Baba. Şimdi her şey çok taze. Fırat da Baran abi de çok zarar gördü. Bu tepkiyi vermeleri normal. Ben sizi anlıyorum. Onların acıları biraz hafifleyince sizi anlayacaklar. İnanın bana.
Sağ ol kızım. Sağ ol.
Azade Hanım, iyi misiniz?
Kızım.
Yapmayın lütfen Azade Hanım. Gelin şöyle.
Affet beni kızım. Elim kırılaydı da sana bu eziyetleri etmeseydim. Dilim lal olsaydı da o kötü sözleri demeseydim. Senin günahın yokken cezanı çektin. Affet beni kızım.
Sana çok haksızlık ettim. Düşmanımsın sandım. Asıl düşman benim tohumummuş. Benim evladım bize düşman olmuş da ailesini can evinden vurmuş. Bilememiş. Şimdi pişmanlık ne fayda. Öfkem gözümü kör etmiş. Görmemişim. Ne olur kızım. Hakkını helal et bana. Ne olur.
Azade Hanım. Helal olsun.
<gasps> Kızım. Yavrum, yavrum, yavrum.
Cevriye.
Hı.
Su azalmış iyice bak, sipariş vermemiz lazım.
Kocam söyledik ya demin getireceğim dedim.
Tamam, ayran da azalmış, olmaz böyle bak. Onu da şey yapalım.
Cevdet. Şenkapı Lisesi.
Pervin?
Ta kendisi canım. Nasılsın?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Ay, çok şaşırdım ya seni gördüğüme.
Bu da nereden çıktı şimdi ya? Hoş geldin.
Cevriye. Sen misin?
Ta kendisi canım.
Ay pardon canım ya. Kilo almışsın biraz da ondan tanıyamadım.
Ee, Cevriyem anaoğlu da o yüzdendir. Ama benim güzel karıma her şey yakışır. Değil mi Cevriyem? Kilo da yakışır, analık da yakışır.
Ya anne oldun demek.
Aynen. Anne oldum. Da işte pek bir şey fark etmedi ama olsun. <laughs> Neyse.
Sonunda gerçek ortaya çıktı anne. Her şeyi öğrendik.
Annem, sen bana hep iyiliği öğrettin. Sevmeyi öğrettin. Kötünün yolundan gitmemeyi tembih ettin. Şimdi Dilan da senin gibi. O da aynı şeyleri söylüyor bana. Ama hayat böyle değil anne. Kötüler her yerde. Sen onların yolundan gitmiyorsun ama onlar sürekli senin yoluna çıkıyor. Düşman bazen böyle içimizde işte. En yakınımızda, canımızda. Merak etme anne. Kanın yerde kalmayacak. Bunu onun yanına bırakmayacağım. Bırakmayacağız. Siz ne derseniz deyin. Biz bunun hesabını soracağız. Artık rahat uyuyacaksın.
Artık rahat uyuyacaksın. Anne.